Dünyanın en garip sınırları Part 2. Bu seferki sınır bizzat bizi ilgilendiriyor. Burası Suriye ile Türkiye arasındaki sınır. Suriye toprakları içinde Türkler için oldukça önemli olan Süleyman Şah Türbesi bulunmaktadır. Süleyman Şah, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda önemli bir rol oynamıştır. Ölümünden sonra Fırat Nehri kıyısında onuruna bir türbe inşa edilmiştir. Türbe inşa edildiği dönemde Osmanlı İmparatorluğu bölgenin tek hakimiydi. Ancak Osmanlı'nın yıkılmasından sonra kurulan yeni ülkenin sınırları belirlendikten sonra Süleyman Şah Türbesi Suriye'de kaldı. Suriye ile yapılan bir takım anlaşmalar sonrasında türbenin bulunduğu bölge Türk toprağı sayıldı. Bu anlaşma 10 yıllar boyunca yürürlükte kaldı. Daha sonraki yıllarda Hafız Esad kontrolü ele geçirdi. Fırat Nehri'ne bir baraj yapmak istedi. Ancak böyle bir durumda türbe sular altında kalacaktı. Suriye türbenin Türkiye'ye taşınmasını talep etti. Bir çözüm bulundu ve türbe 85 kilometre kuzeye hala Suriye toprakları içinde kalacak şekilde taşındı. Böylece türbenin sular altında kalması önlendi. Bu uygulama 10 yıllar boyunca devam etti. Hafız Esad'ın oğlu Beşar Esad Suriye'nin liderliğini üstlendi. Ardından Suriye'de iç savaş patlak verdi. Türbenin tehdit altına girmesi durumunda türbe biraz daha kaydırıldı ama hala Suriye sınırının içinde kaldı. Türbenin Suriye topraklarına kalması Türkiye'ye Suriye'yi etkileme ve siyasi yaptırımlar uygulama yetkisi verdiği için çok önemliydi.